Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Binomo uygulamasının tanıtımını ve işlem taktiklerinden bahsedeceğim. Öncelikle Binomo'yu kullanabilmeniz için Binomo'ya üye olmanız gerekiyor. Açıklama ve yorum kısmına ben Binomo'nun kayıt linkini bırakacağım arkadaşlar. O link üzerinden bu sitemize girdikten sonra buradan kaydolun bölümüne girdikten sonra isterseniz Facebook veya Google hesabınızda çok basit bir şekilde giriş yaparak isterseniz bu şekilde hesabınızı oluşturabilirsiniz veya isterseniz de e-posta ve parola üzerinden hesabınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Hesabımızı oluşturduktan sonra isterseniz tarayıcı, isterseniz de Binomo uygulamasını indirerek işlemlerinizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle sizlere işlemlerimizde kullanacağımız bir taktikten bahsedeceğim. Bu gördüğünüz tablo üzerinden biz işlem yaparak para kazanmaya çalışacağız. Zaten video içerisinde siz bunları anlayacaksınız. Şimdi uygulamaya dönelim. Binomo uygulamasını Play Store veya App Store üzerinden indirebilirsiniz. Uygulamayı indirip hesabınıza giriş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz üzere bizi bu şekilde bir ana sayfa karşılayacak arkadaşlar. İlk kayıt olduğunuzda size demo hesabınıza belli bir miktarda para yükleniyor ve bu parayla arkadaşlar işlem yaparak sistemin mantığını kavrayabilirsiniz çok basit bir şekilde. Öncelikle arkadaşlar buradan demo hesabına tıkladıktan sonra gerçek hesaptaki bakiyenizi görebilirsiniz. Sizin bakiyeniz olmadığı için buraya para yatırarak gerçek paranızla bu işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Demo hesabınızdan ilk başta alıştırma yaptıktan sonra sonra gerçek hesabınızdan işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Buradan da para yüklemek için buradan artı butonuna bastıktan sonra bizi para yükleme sekmesine yönlendiriyor. Görmüş olduğunuz üzere buradan farklı seçenekler var. Hızlı Papara, Visa, Payfix, internet bankacılığı ve diğer e, Binance Pay, WebMoney, e, Apple Pay ve diğer kripto cüzdanları görebilirsiniz. Buradan istediğinizi seçerek yatırım yapabilirsiniz. Minimum yatırım yüz yirmi T L arkadaşlar. Bu sayfayı kapattıktan sonra bizi ana sayfaya yönlendiriyor. Şimdi buradan hemen işlemlerimize devam edelim. Şimdi ana sayfanın sol alt kısmına tıkladıktan sonra buradan grafik tipini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da zaman dilimini seçebilirsiniz. bir, beş, on beş, bir dakika ve beş dakika şeklinde ayarlayabilirsiniz. Buradan da görmüş olduğunuz üzere göstergeler kısmına girdikten sonra buradan da timsahı seçmenizi öneririm. Buradan hiçbir şeye dokunmadıktan sonra uygula kısmına tıklayacaksınız. Görmüş olduğunuz üzere burada bizim, e, çizgilerimiz yer aldı arkadaşlar. Bunun öncesinde de size bu kısımları göstermem gerekiyor. Buradan sol üç çizgiye tıkladıktan sonra işlemler kısmına girdikten sonra arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz üzere yapmış olduğunuz bütün işlemleri detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bonuslar kısmına girdikten sonra ilk kayıt olduğunuzda size para yatırma bonusu verecektir. Oradan bonusu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ara sıra da kontrol edin. Yeni bonuslar geliyor çünkü. Bakiye kısmına girdikten sonra görmüş olduğunuz üzere buradan para yatırma ve para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar.
Turnuvalar kısmına girdikten sonra görmüş olduğunuz üzere buradan turnuvalara katılabilirsiniz basit bir şekilde. Destek kısmından yedi yirmi dört destek alabilirsiniz arkadaşlar ve ayarlar kısmından hesabınız hakkında ayarları yapabilirsiniz arkadaşlar. Geriye geldikten sonra görmüş olduğunuz üzere buradan, e, F T T kısmına tıkladıktan sonra varlık seçebilirsiniz. Varlık üzerinden hangisini oynayacağınızı kararlaştırıyorsunuz arkadaşlar. Buradan genellikle zaten, e, standart olarak Kripto I D E X üzerinden işlemler yapılıyor. Gördüğünüz gibi varlık olarak altcoin I D E X seçtikten sonra buradan biz ilk yatırım olarak arkadaşlar buradan on iki T L'lik bir yatırım yapacağız ve ilk başlangıç olarak on iki T L ile işlemimizi gerçekleştireceğiz ve aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdim. on iki T L'ye on altı T L verecek arkadaşlar. İlk başlangıcımız bu şekilde. Ee, çok az bir bakiye ile oynayacağız ve denelim, denemelik sayılır arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Eğer ki işlemimiz tutmazsa arkadaşlar bu sefer on iki T L yerine yirmi altı T L yapacağız. Yani her seferinde çarpı iki buçuk katı gibi bir şekilde biz işlemimizi gerçekleştireceğiz. Yani yükselteceğiz arkadaşlar. Şu anda bu işlem gelecek mi hep birlikte göreceğiz. Burada zaten çizgisi var arkadaşlar. Bu çizginin altına düşerse işlemi kaybedeceğiz. Üstüne çıkarsa eğer bu işlemi kazanmış olacağız. Şu anda zaten hep birlikte göreceğiz. Bakalım kazanacağız mı, e, kaybedeceğiz mi hep birlikte görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptığımız tahmin doğru oldu ve biz on iki T L'ye on altı T L kazanmış olduk. Hemen şimdi yeni bir işlem başlatalım. Gördüğünüz gibi tekrardan Kripto I D E X üzerinden devam edeceğiz ve bu sefer de arkadaşlar yukarı yönlü bir tahmin gerçekleştireceğiz. Tekrardan on iki T L'lik bir yatırım yaptık ve kazanırsak arkadaşlar yirmi bir T L kazanmış olacağız. Şu anda görmüş olduğunuz üzere bizim çizgimiz tam olarak şu kısımda. Bunun üstüne çıktığı takdirde biz bu tahmini kazanmış olacağız arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz üzere aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Burada bayağı bir zaten çalkantılı bir sallanma olmuş arkadaşlar. Eğer ki böyle sabit giden bir varlık olursa sakın onu oynamayın. Çünkü hiç belli olmuyor. Bu yüzden riske atmaya gerek yok arkadaşlar. Şu anda ufak ufak oynayacağız ve yavaş yavaş biz bakiyemizi yükselteceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz üzere işlem bitmesine dokuz dakika kalmış. dokuz dakika ardından ben videoya hemen devam edeceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada bayağı bir aşağıda bekledi ve, e, bu işlemi kaybedeceğiz sanmıştım ve şu anda birden bir yükselme oldu ve yaklaşık bir yedi dakika kadar aşağıdaydı ve şu anda son iki dakikadır üstte görmüş olduğunuz üzere çizginin üstüne çıktı ve görmüş olduğunuz üzere on iki T L'yi yirmi bir T L'mizi kazanmış olduk arkadaşlar. Şu anda ikide iki yaptık ve iki tahminimizi de doğru tuttu arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'e geçiş yaptık ve buradan ben tahminimi arkadaşlar otuz altı T L'lik yapacağım ve görmüş olduğunuz üzere buradan aşağı yönlü bir işlem gerçekleştirdim arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz üzere burada bayağı bir standart bir şekilde ilerlemiş ve buradan gerisinden de bayağı bir aşağıdan gelip yukarılara doğru çıkmış ve burada da arkadaşlar bayağı bir yükselme yapmış. Ee, burada görmüş olduğunuz üzere zaten e, bu kadar yükselme daha önce olmamış ve büyük ihtimal zaten bu düşecektir arkadaşlar. otuz altı T L'ye biz kırk altı T L kazanmış olacağız. on T L e, biz kar etmiş olacağız arkadaşlar bu işlemden. Bunun süresine kadar hemen buna da bakalım. altı dakika bir süresi var ve altı dakika sonunda eğer ki e, bu çizginin altında olursa arkadaşlar bizim işlemimiz tutacak ve büyük ihtimalle bu çizginin altında olacak arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Eğer ki bu da olursa zaten üçte üç tahminimiz gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Şu anda ben işlemin bitmesini bekleyeceğim ve ardından hemen videoya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda üç saniye kaldı işlem bitmesine ve aşağı yönlü zaten grafiğimiz ilerliyor. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere otuz altı T L kırk altı T L kazanmış olduk. üç tahmin yaptık ve üçü de doğru oldu arkadaşlar. Toplamda kazancımızı yaklaşık bir otuz küsür civarı para kazanmış olduk arkadaşlar. Çok kısa bir sürede. Şu anda tekrardan yeni bir işlem başlatacağım ve bu sefer biraz daha yükselteceğim ve elli T L yükselteceğim arkadaşlar. Sonrasında da işlemlerimize devam edeceğiz. Şu anda yeni bir varlık seçip hemen videoya devam edeceğim. Şu anda görmüş olduğunuz üzere yeni bir varlık seçtim ve ben bunu arkadaşlar üç yüz ellilik yatırım yapacağım ve yukarı yönlü bir tahmin gerçekleştirdim. Arkadaşlar üç yüz ellilik yatırımımız eğer ki yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirirse bize beş yüz kırk T L kazandıracak. Şu anda zaten grafiğe baktım. Burada görmüş olduğunuz üzere bayağı bir yükselme olmuş. Ardından buradan e, yükselmeler olmuş ve buradan dip noktayı görmüş. Dip noktayı gördükten sonra illaki zaten toparlayacaktır. Tekrardan yani yükseğe e, çıkacaktır. Ve ben bu yüzden arkadaşlar e, yukarı yönlü bir tahmin gerçekleştirdim. Süresi altı buçuk dakika arkadaşlar. Pardon on bir dakikaymış. on bir dakika sonra bu işlem eğer ki yukarı yönlü bir e, hareket gerçekleştirirse biz üç yüz T L'ye beş yüz kırk T L kazanmış olacağız. Yani tamı tamına iki yüz kırk T L kârda olmuş olacağız. İşlem bittikten sonra ben hemen videoya devam edeceğim. Arkadaşlar bu tahminimiz kıl payı kaçtı. Zaten e, tam çizginin dibindeydi. Kaybettik. Yani sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şu anda tekrardan yeni bir varlık seçip o varlık üzerinden devam edeceğim ve az önceki kaybımı çıkartmam gerekiyor. Görmüş olduğunuz üzere üst üste üç tane tahminimizi doğru yapmıştık ve sonuncuyu da kıl payı kaçırdık arkadaşlar. Şu anda buradan hemen Crypto I D X'e geri dönelim. Bakalım buradaki grafik nasıl arkadaşlar. Şu anda bayağı bir e, çalkantılı olmuş. Şu anlık bu e, oynanmaz arkadaşlar. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Hiç riske atmaya gerek yok. Buradan farklı bir e, varlıklara bakalım. Rastgele şuradan mesela arkadaşlar B C H'yi seçelim. Buradaki de çok E, çalkantılı. Şuradan Bitcoin değil de Litecoin'i seçelim. Litecoin'de görmüş olduğunuz üzere burada bayağı bir yükselme olmuş. Gerisinde zaten hep e, sabit ilerlemiş. Burada bayağı bir yükselme olmuş ve tekrardan aşağı e, doğru inmiş arkadaşlar. Burada tekrardan bir yükselişe geçmiş ama ben ters köşe olacağını düşünüyorum ve aşağı yönlü ilerleyecek arkadaşlar. Az önceki kaybımı çıkarmak için ben altı yüz T L'lik yatırım yapacağım ve aşağı basacağım arkadaşlar. altı yüz T L'ye yedi yüz seksen T L kazanmış olacağız. Bunun süresi ne kadar arkadaşlar? Bakalım, on üç dakika bir süresi var. on üç dakika bekleyeceğim ve hemen videoya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz da olsun zararımızı kapatmış olduk. Görmüş olduğunuz üzere buradan altı yüz T L'ye tamı tamına yedi yüz seksen T L kazanmış olduk arkadaşlar. Önceki yatırımımız üç yüz T L'ydi ve üç yüz T L'yi kaybetmiştik. Burada da en son işlemimizden arkadaşlar yüz seksen T L kazanmış olduk ve yüz yirmi T L zararımız kaldı şu anda. Ben bu varlıktan devam etmeyeceğim çünkü çok e, nasıl diyeyim arkadaşlar, çok sabit ilerliyor. Ben yarım saattir takip ediyorum, yani yarım saat abartı oldu da beş dakikalar takip ediyorum arkadaşlar. Hiç artmıyor yani, hep standart ilerliyor. Buradan ben tekrardan e, bakayım. Şuradan Crypto I D X'e geri dönelim. Oradan bakalım neler var neler yok. Buradan da bakalım hemen arkadaşlar. Bu da çok e, standart gitmiş ve buradan bayağı bir düşmüş. Ben bunu yapmayacağım. Ben hemen yeni bir e, varlık bulup videoya devam edeceğim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şu anda Bitcoin'e yukarı yönlü bir tahmin gerçekleştireceğim. üç yüz T L'lik yatırım yaptım ve üç yüz doksan T L verecek arkadaşlar. Yukarı yönlü bir işlem gerçekleştirdim. Şu anda kalan süreyi birlikte görelim. yirmi üç saniyesi var. yirmi üç saniyenin ardından büyük ihtimalle bu işlemimiz tutacak arkadaşlar. Şu anda bu zaten çizgiyi görüyorsunuz buradan. Çünkü arkadaşlar burada bayağı bir, e, düşme olmuş ve burada bir sinyalleri vermiş. Hani ben yukarı çıkacağım diye resmen bağırıyor. Buradaki mavi çizgiyi de zaten takip ederseniz yeşil çizginin ve kırmızı çizginin üstünde yer almış. Burada son zamanlarda bakın görmüş olduğunuz üzere üç yüz doksan T L'mizi kazandık. üç yüz T L, üç yüz doksan T L kazandık arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Siz de açıklama ve yorum kısmına bırakacağım Binomo kayıt linki üzerinden kayıt olarak siz de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.